Yepyeni bir senaryodan hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün 1900 The New Era senaryosunda Alman İmparatorluğu oynayacağız dostlar. Bu arada oynadığım modu sorabilirsiniz gördüğünüz üzere. Diyoruz ne Congress'e de normal Age of History dostlar. Bu The New Era modu dostlar. Eğer isterseniz yorumlara da link koyabilirim dostlar. Şimdi Alman İmparatorluğu ile 1900'de zaten modun adında olan bir senaryo oynayacağız dostlar. Ayarlarımız hazır. Hemen ona geçelim. Şöyle bu modun en iyi özelliği benim fikrimce dostlar. Evet dostlar, bir sıkıntı yaşadım. Malla yatırımları. Evet, bu modun en iyi özelliği konuştuk. Bu modun en iyi özelliği dostlar. <clears throat> Hakikaten gerçekten dostlar, bu 2000. yıl için muhteşem bir senaryo. Yani böyle renk paletine bakın. Oyunun gerçekten mod yapanlara helal olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum dostlar. Biz full savaşacağımız için 20 tane verebiliriz. Hatta 25 tane verelim. 10 tane de araştırmaya verelim dostlar. Şimdi renk paleti muhteşem bu olmuş dostlar. The New Era aslında modu kendisi ya 2000. yılda dostlar ya da böyle 1900 yılı oynamalısınız. Yani zaten modda 4-5 tane senaryo var. Çok çok az. Yani gidip de ana bir Age of History olarak kullanmazsınız ama yan bir Age of History olarak kullanırsınız dostlar. Yani hani girmelik, tadımlık bir oyun olarak. Bu arada dünyanın ekonomik gücüymüşüz dostlar. Bunlarla ilişki geliştirelim. İngilizlerle ilişki geliştirelim. Zaten Ruslarla geliştiriyorduk dostlar. Sınırımızda 300 devlet var. İlk olarak yapacağımız şey Alman devletini güçlendirerek The New Era modunda gerçekten ilerlemek dostlar. Şimdi benim ilk hedefim Benelux devletlerini. Bakın şurada, bakın şu kısımda gördüğünüz Benelux devletlerini almak ve şuradaki Danimarka devletini almak dostlar. Danimarka'nın ekonomisi 43.000, 50.000, 57.000. Evet, biz ilk olarak Danimarka devletini almalıyız. Hatta yavaştan başlayalım dostlar. Bu arada daha videonun kapak fotoğrafını da hazırlamalıyım. Gerçekten videoya çok hızlı girdim. Bu arada biz ekonomimizin az olduğu topraklardan basmalıydım dedim de batırdık işi. Gerçekten batırdık dostlar. Ekonomimizi full sömürdük. Hatta 560 binden 556 binlere kadar düşmüş ekonomimiz dostlar. Ekonomimizin hatta para da bitti. Aa, işte bu. Şimdi orduları şuraya toplayalım şu şekil. Şu topla. Berlin'i topla hatta.
Şöyle toplayalım dostlar. 30 binlik, 36 binlik bir orduyla Danimarka seferimiz için hazırız dostlar. Şöyle Danimarka savaşımı ilan edeceğim. Kolding toprağına getirdim tüm ordularımı dostlar. Hatta New Era'da dostlar 2 birincilin Türkiye'si, 2 birincilin nasıl desem Irak'ı, 2 birincilin diğer devletlerinle oynayabiliriz diye diyordum. Şuraya şöyle girsek şöyle daha iyi olur. Aslında dostlar. Lan yanlışlıkla tur atladım olsun. Şimdi şuraya 7000'lik şuraya dal. Şuradan şöyle 1000'i buna, 7000'i de buraya gönder. Dostlar şimdi Danimarka'nın kalan toprağına da bir çıkarma yapalım. Ve bitti. Hayır bitmemiş çünkü Danimarka'nın şurada bu adası da var. Faroe adalarına da çıkarma yapalım hemen. Grönland'da sakın deme bana. Grönland'ın ha 1900 yılı lan, ben modern dünya sanıyorum bunu ya 2 saattir. Tamam. Şimdi dostlar ilk olarak Danimarka seferi bu kadar da olmaz ya. Adam toprağına bir şey inşa eder. Nasıl desem bir liman falan inşa eder ya. Hepsinin toprağına da daldık dostlar. Bana ilk video biraz kısa olabilir. Haberiniz olsun. Agalar bu arada edit videoları da istiyorsanız yorumlara belirtin. Shorts da atacağım artık. Kanalda shorts da olmalı. Şöyle gurur paramız çer çöp şeylere gitti ya. Gerçekten paramız çer çöpe gitti. Ama yine de ilk video bence daha güzel oluyor diyecektim. Grönland çok büyükmüş burada. Lan ne oluyor? Evet. Şuraya gelelim. Şurada mı Danimarka var? Hayır, Birleşik Krallık'mış. Şimdi ordularımızı şuraya küçük bir kısmını çok büyük vermişler ya haritada Grönland'ı. Adamın gözü görmüyor gerçekten. Tamam. Şimdi Alman yakınlaştır aga. Şu şekil. Şu şekil. Bu arada şuraya da dalalım. Kapitülasyon sistemi varmış, güzel. Ve Danimarka'nın tüm topraklarını alabiliyoruz dostlar. İlk bölüm bu kadar mı olsun? Hayır. Ordularımızı bir toplayalım Alman İmparatorluğu olarak. Nerede ordumuz varsa toplayalım dostlar.
Evet dostlar, orduları şöyle getirelim. Şuradan bu topraktaki ordunu Berlin'e getirelim dostlar. Getiremiyoruz, olsun. İlk videomuz bu kadar olsun dostlar. İkinci bölümü hemen sabırsızlık bekleyin. Hoşçakalın, bay bay.